Bu sefer elimde kanıtla geldim Adnan Bey.
Neymiş o kanıt?
Eylül'ün evinde ne kadar kaldığımın ispatı bunun içinde. Eylül Yağız'ın kaldığı apartmanın güvenlik kamerası kayıtları.
Ver bakalım ver.
Bu görüntüler sayesinde Eylül Yağız'a asla yalan söyleyemeyecek. Heh. Bakın içeri giriyorum. Orada giriş saatim de yazıyor. Biraz ilerletebilir miyiz? Durun lütfen. Bakın çıkıyorum. Çıkış saatim de yazıyor. İçeride ne kadar kaldığım ortada. Eylül yaşadıklarımızı asla inkar edemez bu durumda.
Güzel. Aferin be. Kedi olalı bir fare tuttun.
Sağ olun Adnan Bey. Umarım bana kızgınlığınız geçmiştir ha? E ne de olsa artık Eylül'den kurtuluyorsunuz. Gözünüz aydın.
Öyle bir kurtulacağım ki Yağız o kızın adını bile ağzına almayacak. Yağız Efendi, bu görüntüleri görünce bakalım ne yapacaksın.
Eylül'ün koynuna girdiğimi öğrenince Yağız, bir daha onun yüzüne bakmaz diye düşünüyorum Adnan Bey, ha? Sen oğluna kavuşursun, ben de karıma. Artık herkes işine bakar.
Bir daha da karşımıza çıkmazsınız.
Çıkmayız, çıkmayız. Hatta Eylül'ü alıp başka şehre taşınayım diyorum ha. Tabii bunlar hep masraf gerektiren şeyler Adnan Bey.
İkna ederken dün geceden de bahset. Yanında kim olduğunu, neler yaptığını. Yağız'a hepsini anlat, olur mu? Ben bazı şeyler biliyorum. Ama bunlar şimdilik bende. Kimseye söylemem gerektiren bir şey yok. Annene, babana, Yağız'a.
Adnan Bey.
Hı?
Duymadın galiba. Eylül'ü alıp başka şehre götüreyim diyorum.
Bakarız bakarız. Efendim Nermin.
Heh, Adnan, Adnan oğlumuz evine geri döndü.
Ya döndü demek. Güzel. Bir yere gitmesin, hemen geliyorum.
Tamam, tamam haydi.
İşe yaramış. Eylül Yağız'ı bırakmış. Yağız eve döndü. Ben de gidiyorum.
Biz boşa mı konuşuyoruz Adnan Bey, ha? <laughs> Demek garibim Eylül dayanamadı, oğlunu terk etti ha?
Hadi sen de git karınla ilgilen. O da dönmüştür.
Adnan Bey şu bizim para işin... Neyse. Hadi keyfini kaçırmayayım. Nasıl olsa bu yaptıklarımızın bir karşılığı olacak değil mi?
Nasıl oldu?
Düştü ateş, düştü.
İyi. Allah'ıma çok şükür.
İlaçlarla uyuyor işte.
Oh, şükür. Nurhan teyzem, ben sizden çok özür dilerim. Eylül'e iyi bakamadım.
Olur mu öyle şey be çocuğum? Seninle ne alakası var? Hastalık bu. Hepimiz hasta oluyoruz değil mi?
Heh, Adnan geldi. Melek kapıyı aç. Oğlum, babanla güzelce konuş. Emi kavga falan çıkmasın şimdi.
Oğlum. Biliyordum. Ailene yuvana geri döneceğini biliyordum. Aslan oğlum benim.
Ay Yaşar da geldi.
Yaşar mı? Bunun ne işi var yine?
Kızım nerede? Eylül nerede? Durumu nasıl?
Yavaş ol Yaşar'ım, bir sakin ol. Ateşi düştü. İyi yukarıda.
Görmem lazım.
Ne oluyor ya? Eylül'e ne oldu?
Baba, Eylül çok hasta. Yukarıda yatıyor. Dönmemizi istediğin için değil, çaresiz kaldığımız için geldik. Ama bak eğer istemiyorsan gidebiliriz.
Ben o hatayı bir defa yaptım. Oğluma kapıyı bir defa kapattım. Ama artık olmaz. Sen evine geri döndün ya. Bir daha seni asla bırakmam oğlum.
Allah'ıma çok şükür barıştılar.
Oğlumu hiçbir yere göndermeyeceğim. Ama senin bu evde yerin yok. Kendi ayaklarınla gideceksin Eylül. Senin yüzünden Yağız'ın benden nefret etmesine izin vermeyeceğim.